Akbank Gece Gündüz programını sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Bugün önce yeni bir müzikalin kulisinde ve izleyici rekorları kıran bir Türk filmin kamera arkasında mola vereceğiz. Sonra da kısa bir sanat turumuz var.
Mucizeler Komedisi adlı müzikli oyun 10 Aralık'ta perde açıyor. Gora'nın görsel efekt süpervizörü Kıvanç Baruönü kamera arkasında yaşananları anlatıyor. Ve Türkiye'nin dört bir yanından etkinlik haberleri. Gece Gündüz başlıyor.
Mucizeler Komedisi 10 Aralık'tan itibaren izleyiciyle buluşacak. Özel efekt, kostüm ve çevre düzeni konusunda yenilikler sunan müzikal, hayatın mucizeleri üzerine kurgulanmış bir komedi. Şener Şen'i yıllar sonra sahnelere döndüren projede usta oyuncu bu kez medya patronu Sefa Yurdakul olarak karşımıza çıkıyor.
Mucizeler Komedisi izleyiciyle buluşmaya hazır. 80'li yıllarda yaşanan müzikal geleneğini yeniden canlandırması beklenen proje, müzik ve sinema dünyasının ünlü isimlerini buluşturuyor. Işıl Kasaboğlu'nun yönettiği müzikalin koreografisi ise Beyhan Murphy'ye ait.
Sizi yıllar sonra tiyatro sahnesinde görmek gerçekten beni çok duygulandırdı. Öncelikle tebrik ederim. Böyle çok güzel bir prodüksiyon. Duygularınızı almak isterim. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Teşekkür ederiz. Hakikaten ben de uzun aradan sonra, yani tiyatro kökenliyim ama tabii uzun zamandır sahneye çıkmamıştım. Sanırım 10 yıl falan oldu. Bu güzel bir projeydi. Geçen sene yapacaktık. Bildiğiniz nedenlerle bu seneye kaldı. Ama artık o kadar az zaman kaldı ki yapıyoruz bu defa.
Gördüğüm kadarıyla da müzikal kısmı sizi zorladı mı? Öyle bir soru da sormak istiyorum. Yani şarkılar ve danslar.
Ben o konuda şanslıyım. <laughs> Şarkısı olmayan tek kişi benim. Bir iki yerde sözlü olarak resitatif şarkıların arasına girdiğim yerler var ama esas ağırlık diğer arkadaşlar.
Var var. Var var. Yok, seyirciye sürpriz çok güzel bir şarkısı var.
Diğer arkadaşlar
Sürpriz bir şarkı o. Eminim çok beğenilecek. Çok bence güzel okuyor.
Evet, Sütyeler, <laughs> Mucizeler Komedisi'nin iki sütyesiyle beraberiz. Öncelikle sen oyuncusun ama sen de çiçeği burnunda bir oyuncusun gerçi ama senin performansına ilgili bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz iyisin sahnede. Nasıl oldu bu işe başlamak?
Nasıl geldiğini bilmiyorum. Nasıl karar verdiler benim oynayabileceğime onu bilmiyorum ama teklif gelir gelmez ben kendim havalara uçtum. Onu biliyorum yani.
Sütiye, cahil cesareti olan, sesi çok çok kötü olup meşhur olma heveslerinde olan, aslında çok Türkiye'de rastladığımız <laughs> karakterlerden bir tanesi. Ama Sütiye'nin çok affedilir tarafı tabii çok saf ve çok iyi niyetli oluşu. Tabii ikinci yarısında değişiklikler oluyor. Onlardan bize ikimize de bahsetmememiz <laughs> gerekti, tembih edildi. Genelde ben her şeyi anlatırım her <laughs> zaman. Onun için susayım en iyisi. <laughs> Ama yani çok tatlı bir kız.
Bana bak, melek filan dilemem, çarparım ha. Ölüyorum dedim. İstisnai durumlar dışında melekler ölümsüzdür. Yani biz. Hatırlıyorsun değil mi?
Hayır. Hafızam da gidip geliyor.
Sen nasıl bir meleksin? Galiba iki melek var. Bir tanesi daha şirret ve soğukkanlı. Sen daha yumuşak başlı bir meleksin galiba.
Ürkek erkek melek diyoruz biz. Mikrofon geliyormuş gibi oluyor. Buradan konuşuyormuş gibi oluyor. Bu da şapkam zaten. Yani havada uçarkenki şapkam. Uçuş şapkam. Biraz ürkeğim. Dünyaya işte hani gitmek istemiyorum. O görevleri istemiyorum aşağı inip. Çok zevkli bir oyun. Ben hayatımda böyle oyun görmedim. Çünkü sizi bir şeyden sonra başka, hemen arasından başka bir şey. Yani çok sürprizli.
Sen de şarkıcısın. Bir yandan da deli dolusun. Aslında gördüğüm kadarıyla biraz senin karakterine de yakın bir melek olmuş. Nasıl bir meleksin?
Deneyimsiz <laughs> meleğimizi <laughs> toparlamak zorunda olduğum için benim daha güçlü ve daha akıllı ve mantıklı davranmam gerekiyor. Beyazıt ayrıldı oyundan tabii araya bir sene girince korktum ya, dedim şimdi benim partnerim kim olacak? Neyse, memnunuz partnerimizden. <laughs> Biz de sizi izleyeceğiz.
Merakla beklenen gösteri 10 Aralık Cuma saat 20.30'da Mustafa Kemal Kültür Merkezi'nde sahnelenecek.
Gösterime gireli neredeyse bir ay oldu ancak bilim kurgu ve komedi filmi Gora ile ilgili haberler hala manşetlerde. Cem Yılmaz'ın senaryosunu yazdığı ve 4 rolde karşımıza çıktığı film resmen açıklanmasa da Türk sinema tarihinin en çok izlenen filmi olma unvanını şimdiden ele geçirmiş durumda. Görsel efekt süpervizörü Kıvanç Baruörü Gora'nın kamera arkasını anlattı.
Herkes Türkçe konuşuyor. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk hangisi yabancı. Hocam ayıp oluyor ama ha.
Gora'dan ilk kamera arkası görüntülerinin ortaya çıkmasıyla filmin görsel efekt yapımına dair merak uyandıran noktalarda netlik kazandı. Ayrıntıları ilk ağızdan Gora'nın görsel efekt süpervizöründen öğrendik.
Hiçbir deli çıkıp da böyle bir senaryo yazmamış. Hiçbirisi çıkıp da hadi deyip böyle bir filme maddi imkan yaratmamış. Kağıt üzerinde tamam, evet arkasında duran bir ekip var, biz bunu yaparız diyor ama daha önce yaptın mı? Hayır ama yaparız, yapabiliriz, bu güçteyiz diyoruz. Yönetmen ve Cem de bunun Türkiye'de yapılabileceğine inandıktan sonra arkasından Türkiye'deki en iyi kimler olabilir bunda? İşte hani Special Effect'te, matte painting'lerde, o gezegenimizin yaratıldığı çizimlerde kimlerle çalışabiliriz? Onlar araştırıldı. İşte bizim gemimiz 3D gemimiz yapılacak. Peki orada kimlerle çalışabiliriz? Onlar araştırıldı ve çok iyi bir 18 kişilik ekip kuruldu. Korktuk mu? Korktuk. Ama bir o kadar da heyecanlandık.
Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Filmde baktığımızda 10 saniye, 15 saniye gördüğünüz filmin en başındaki uzay gemisinin gidişi için bir arkadaşımız yaklaşık 2,5 ay boyunca aynı sandalyede, aynı ekrana bakarak günde neredeyse 15-18 saat çalışarak onu tamamladı. Yurt dışında böyle yürümüyor tabii. Güldürü unsurunu, komedisini bir kenara koyduğumuzda aslında ciddi bir emek var diyoruz ya. Seyircinin belki kimi yerde yakaladığı, kimi yerde ise hiç dikkat etmediği toplam 1800 plan içerisinde 1100 tanesini çekim aşamasından sonra birileri gelip bir şeyler yaptı. Bunların bazıları 3D, 2D dediğimiz, işte 3D dediğimiz uzay gemileri, bizim alev topumuz, Gora gezegeni, 2D dediğimizse compositing'de kullandığımız işte kimi zaman duvarların dokusunun değiştirilmesi, lazer ışın kılıçlarının tasarlanması, yabancı filmlerde gördüğümüz Cem'in 3D modeli var film içerisinde. Hani kim seyrederken yakalayabildi bilmiyorum ama hani Cem'in belden aşağısı tamamen 3D tasarlanmış vaziyette. Şimdi hangi sahne olduğunu söylemeyeyim, merak etsinler. Atık kentten kaçarken bindikleri uzay araçları var. Havada uçarak gittikleri, Cem'in hatta kaçtık kaçtık diye bağırdığı sahneler. Bunlar aslında mavi bir duvarın önünde, karşısında bir tane adam hortumla rüzgar fanı vermek için tutuyor. Bunlar ayakta durarak hadi şimdi sallanıyormuş gibi yapın diye aslında biraz da ilkel Anadolu usulü çözdüğümüz, ki bu Anadolu'yu da biraz aşağılamak adına söylemiyorum. Sadece hani Türk zekasıyla çözdüğümüz, aslında bunun başka yolları vardır ama neden böyle olmasın diye çözdüğümüz bir takım noktalar var.
Kaçtık ulan, kaçtık.
Yönetmen bitmiş halini göremediği bir atmosfer içerisinde rejisini yapmaya çalışıyor. Oyuncu yeşil bir duvara doğru konuşuyor. Bizim de bir takım performanslarımız devreye giriyor. Kameranın kullanımı daha önemli olmaya başlıyor. O zaman oyuncuyu daha da çok zorlamaya başlıyoruz. O yüzden bu işte açıkçası bizden çok hani nerede zorlandınız efektlerde derseniz bizden çok herhalde yönetmenin, oyuncuların zorlandığı anlar olmuştur bizim yüzümüzden.
Bir daha o çocuğa bir yanlışınız olmasın, çizerim ha.
Filmin ilk başlangıcından sonuna kadar tamamı Türkiye'de yapıldı. Ve hani filme dokunan herkes sonuçta bu topraklarda yetişmiş kendi mühendislerimizdi. Sadece bize filmin post prodüksiyon aşamasında bir 10-15 günlük bir süreçte yurt dışından 5 kişilik bir ekip geldi ve işte film içerisinde bizim camların arkasında gördüğünüz, odaların arkasında gördüğünüz gezegenlerin işte key dediğimiz oturtmalarını yapmak. Yani kreatif çözümlerin ötesinde aslında nasıl yapılacağı tasarlanmış, bitmiş noktalarda operatör anlamında destekleri oldu. Onun dışında tamamen tasarım olarak Türk emeği var.
Şimdi sırada Türkiye'den derlediğimiz etkinlik haberleri var.
Akbank Kültür Sanat Merkezi'nin düzenlediği Kısa Film Festivali 8-18 Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Etkinlik kapsamında 37'si kurmaca, 11'i belgesel olmak üzere toplam 48 kısa film gösterilecek. Gösterimler Akbank Kültür Sanat Merkezi'nde ücretsiz olarak izlenebilecek. Ümit Yaşar Sanat Galerisi, Anadolu'nun çeşitli yörelerinden sanatçıların eserlerini karma bir sergide buluşturdu. Yılbaşı başlığı altında düzenlenen sergide 14 sanatçının eserleri yer alıyor. Etkinlik 30 Aralık'a dek görülebilir.
Ya biz kardeş değil miyiz, yoldaş değil miyiz? Niye birbirimize silah çekiyoruz ya? Biz de öyle sanıyorduk.
Martin McDonagh'ın ünlü kara komedisi İnişmorlu Yüzbaşı 7 ve 8 Aralık günleri saat 20.30'da İzmir İsmet İnönü Sanat Merkezi'nde izlenebilir. Kent oyuncuları tarafından sahnelenen oyunun yönetmenliğini Mehmet Ergen yapıyor. Eser şiddet eylemlerine dayalı bir örgüt kuran İrlandalı Deli Patrick'in maceralarını konu alıyor. Osmanlı Bankası Müzesi'nin Voyvoda Caddesi toplantıları kapsamında 8 Aralık Çarşamba günü İstanbul'un Fotoğrafçıları başlıklı bir sohbet toplantısı düzenlenecek. Fotoğraf tarihçisi Engin Özendez, Osmanlı'da fotoğrafın başlangıç ve gelişim hikayelerini ve bu süreç boyunca vizörlerden yansıyan İstanbul'u anlatacak.
10. Uluslararası Piyano Festivali piyano virtüözü Gülsin Onay'ın konserine ev sahipliği yapacak. Dünyanın önde gelen orkestra ve şefleriyle birlikte sahne alan Gülsin Onay, konserinde Chopin'den eserler seslendirecek. Cemal Reşit Rey'deki konser 8 Aralık Çarşamba akşamı saat 19.30'da başlayacak.
Richard Linklater'ın yönettiği Before Sunrise adlı romantik komedi CNBC-E ekranlarında. Film Amerikalı Jess'in trende tanıştığı Fransız Celine'le Viyana'da geçirdiği 24 saati konu alıyor. Berlin Film Festivali'nde Gümüş Ayı ödül alan Before the Sunrise'da başrolleri Ethan Hawke ve Julie Delpy paylaşıyorlar.
Kauf, du hast es nicht gekauft. Ich gehe jetzt in den Speisewagen.
Jetzt bleib doch einen Augenblick.
Ich möchte nicht, dass du mit mir kommst.
CNBC-E'nin Dünya Sineması kuşağında bu akşam Before Sunrise adlı yapım var.
Do you have any idea what they were arguing about?
Richard Linklater imzalı Before Sunrise 24 saat içinde geçen bir romantik komedi.
Nice bridge.
1995 yapımı filmde Fransız bir öğrenci olan Celine'le kız arkadaşından ayrıldıktan sonra Avrupa turuna çıkan Jesse'nin Viyana'da tanışmalarıyla birlikte gelişen olaylar anlatılıyor.
Place we need, huh?
Yeah. There's even a listening booth over there.
Film, Berlin Film Festivali'nde Gümüş Ayı ödülünün sahibi olmuş, filmin başrol oyuncuları Ethan Hawke ve Julie Delpy Best Kiss dalında NTV Film Ödülleri'ne aday gösterilmişti. 2,5 milyon dolar bütçeli film toplam 22,6 milyon dolar gişe hasılatı elde etmişti.
I mean, that's very nice and all.
Before Sunrise bu akşam saat 22'de ve tekrarı gece 02.30'da CNBC-E'de.
I mean, we're all stardust, and you're becoming this great woman. But I hope you don't take that any more seriously than some horoscope in a daily syndicated newspaper.
Gece Gündüz'den bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Akbank Gece Gündüz programını sundu.